Evet. Bayağı agresif bir build girdim. Bu map'i kurbanlar attı ve Ghostface'im, yani berbat bir durumdayız şu an. Bu map ya Killer Side değil kesinlikle. Çünkü Survivor'lar çok güçlü bu map'te ya. Çünkü çok palet var. Spotlar güçlü falan. Şöyle. Güzel. Burada biri daha vardı ama nerede bilmiyorum. Çünkü burada iki kişi yapıyorlardı jeneratörü. Sanırım salmış arkadaşını. Okey. Buradan gördü. NT. Lit mi geldi? Salıyorsun burayı. Okey. Devireceğini tahmin ediyorum. Aynen. Güzel. Güzel oldu bu. Gel bakalım şöyle. Jen yapılıyor. O bitmek üzere. Hemen tekmeleyelim. Claudette'le uğraşmayacağım. Obsesim zaten. Şöyle bakayım. Meg'i buldum. Buna da bir tekme koyacağım. Meg'i bir 99'luyum. Üstüne gideyim Meg'in. Meg'in düşmesi lazım çünkü. Koştuğu yere bak adamın ya. Düştü. Şeni patlattım. Şunun uzağına asacağım. Oo. Wow, wow, wow. Sıkıntı. Niye saklanıyorsun ya? Şuradan atlayacaksın.
Buradaki paleti sen yedin. Atlayamadın ya. Geçti o iş. Sen 5 stack oldu Save the Best. O şu da bitti. İyi gen yapıyorlar ya. Gerçi çok gen tutacak perk'üm yok yani. İkisi de pek güzel perk'ler değil ama. Şuna bir tekme atalım. Buradasın. Seni ben oyun boyu görmedim değil mi? Aynen. Güzel palet. Oynamak da istemiyorsun. Wow. Büyük bir hata yaptım galiba. Tabii garip oynuyor. Okey. Şu yandan hemen kaldırmam lazım o çocukları. Heal diyor. Kili heal diyorlar. Tekmeleyeceğim. Şunu da bir kıralım. Claudette. Şimdi Claudette şöyle düşüreceğim. Aa, açamadı. Ay stalklayamadım. Çok güzel. Zaten vurmayacaktım kendisine. Hem stalk'unu vermek istemiyorum ya. Hem stalk'unu almak istemiyorum hem Save the Best yüklerini vermek istemiyorum. Yani bedavadan shake paleti verdi bana şu an. Hook'a yakın oynayacağım. O gen'i de camplemek istiyorum çünkü. Alındı. Şu an eriyor. Pengin üstüne gidelim. Çocuğu böyle düşürür müyüz ya? Başka bir palet buldun. Yo, pencereyi istiyorsun. Seni bu paleti sokmak istemiyorum aynen. Bu paleti oynaman lazımdı. Hatalı. Mori. Sürpriz konuğumuz bu <laughs> videoda Mori. Böyle açıkta atalım bari. İlk kili çıkardık. Güzel. Açalım. Şu şeyini yapıyorlar mı? Aynen.
Ah. O çok kötü oldu. Adamın stalk'unu da verdi, aldım çünkü. T-Bag geldi bana. Anlıyorum. Onu da devir. Medin. Bir T-Bag daha gelecek değil mi? Oo. Hijyen yaptılar bu arada. Şu anda güzel oyalıyor beni. Ama öldü. Öldü güzel. Ya Save the Best yüklerime üzüldüm o kadar. Claudette Mori şu an. Sanırım Meg de Mori olması lazım. Aa güzel. Liti var. Yapma. Yapma sakın. Güzel. Kıralım seni de. Bilgi buldum. Meg çok bakmıyor. Beni açmak istemiyor yani. O yüzden şöyle seni bir 99'layayım. Uzaklaştığını san sadece. Chase başlarsa artık. Hı. Bu en kötüleri büyük ihtimalle yeni oyun. Yeni oyuncu olabilir yani. Biraz kötü oynuyordu yani.
Şu bakalım. Niye kaçacaksa kaçsın ya. Şunu morisini atayım da. Kaçacaksa kaçsın adam hadi. Yine de açmayı başarıyor ya. Şimdi seni stalklayıp mı öldürsem yoksa vursam mı? Seni bir stalklayıp öldürmeye çalışacağım ya. Güzel. Hop. Çok self-care girmişler ya. Bu atmış Borgo'yu. Self-care, self-care, self. 3 tane self-care var. Buff falan mı yedi de benim haberim yok. Barrow. Evet. Yani fırsat penceresi alıyorlar. Palet devirip devirip teabag atıyorlar. Bu birazcık komik duruyor yani. Off the record varmış Nia'da. Böyle. Güzel maçtı. 3 mori attık değil mi? Aynen. 3 tane mori. Temiz ya. Güzel.